Bugün birlikte event hazırlanıyoruz. Hemen kombinimizi yapalım. Şöyle bir eteğim var. Önce bu eteğimi giyiyorum. Eteğim bu şekilde oldu. Sadece biraz böyle kırılır mı kırılmaz mı diye şüpheliyim. Eğer kırılırsa gelişmelerden size haberdar edeceğim. Şimdi üstü gösteriyorum. Bir de böyle bir saten üstüm var. Hemen bunu da eteğimin üstüne giyiyorum. Nasıl olmuş? Bir de saçımı toplayıp bakalım mı? Saçım bu şekilde de olabilir. Şu an hiç emin değilim. Küpelerimizi takalım. Şu küpeleri takıyorum. Şık şıkırız. O yüzden pek takı takmayacağım. Bunlar okey. Bu ayakkabıları giyiyoruz. Bunları yeni aldım bu arada. Nasıllar? Çok tatlı değiller mi ya? Öyle kolay mı? Çanta olarak da şöyle bir çanta aldım. Ve hazırım. Belki saçlarımı sonradan açarım ama şimdilik böyle yapmak kararı aldım. Zaten çok sıcak. Ben gidiyorum. Hepinizi kocaman öptüm. Bay bay.